Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, şu anda günümüzde bildiğiniz üzere gündem olarak işte Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, C H P'deki olaylar, e, ülke içerisinde insanların e, birazcık birbirimize tekrardan kırılmamız, e, kaosa sürüklenmesi, Saraçhane'de falan insanların polisle çatışması gibi ülkemizde olumsuz e, olaylar oluyor şu anda mevcutta. Gördüğümüz üzere ilk e, birkaç gün önce İmamoğlu'nun e, karakola götürülmesi, ifade vermeye götürülmesinin ardından gümüş, altın, dolar, euro hepsi bir anlık e, yukarı doğru fitil attılar. Sonra birazcık toparlansalar da hala yüksek seviyelerdeler. Şu anda da cumartesi akşamı, yani dün, ben bu videoyu şu an pazar sabahı çekiyorum. yirmi üç Mart pazar sabahı çekiyorum. E, yirmi iki Mart akşamı İmamoğlu tutuklandı. E, bu sebeple pazartesi günü e, borsalar açıldığı zaman tekrardan bir yükseliş görme ihtimalimiz yüksek. Ki zaten iki bin yirmi beş sene sonu bu olaylar olmadan önce bile e, dolar, euroyu böyle elli seviyelerinde bekliyordu büyük analistler, analist yapan, analiz yapan insanlar. E, bu sebeple <laughs> dolar ve euro yükseldiği zaman bizim hangi hisselere yarar? Borsa İstanbul'da hangi hisselere yarar? Bunlara bakacağız. Hangi hisselere yarar arkadaşlar? Dışarıya ihracat yapan. İthalat ve ihracat biliyorsunuz. İthalat dışarıdan, yurt dışından ülkeye sokup ticaret yaptığın ürün ithalat oluyor. Türkiye'de üretip dışarıya bir şey satıyorsan bu ihracat oluyor. Dışarıya bir şey sattığın zaman da ne yapıyorsun? Dolar veya euro ile ödeme alıyorsun. Ve gelir payın artıyor. Gelir payın arttığı zaman ne oluyor? Hissenin fiyatına olumlu olarak yansıyor. Bu sebeple ben şu anda iki bin yirmi beş, yani iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş başında daha ilk çeyrekteyiz iki bin yirmi beşin. Bu dönem içerisinde ortalama olarak iki bin yirmi beş henüz dediğim gibi çeyrek başında olduğumuz için yolun. Ee, bu sebeple <clears throat> en yüksek ihracat oranına sahip şirketleri çıkarttım karşınıza. Evet, Türk Hava Yolları, Pegasus, Borusan, Otokar, e, Ford Oto, Alarko, e, Kacer, Vesbe, Vestel ve Arçelik. Bunlar şu anda e, ihracat oranına ihracat oranı en yüksek şirketler. Burada benim özellikle dikkatimi çeken şirketler, yani güzel performans sergileyeceğini düşündüğüm şirketler arasında kesinlikle kesinlikle şu anda buraya beş, beş numarayı koymuşum ama bu tepelere çıkacaktır diye düşünüyorum. Ford Oto ihracat oranı çok yüksek. Şu anda dediğim gibi ilk çeyrekteyiz. E, kesinlikle Ford Oto için olumlu düşünüyorum. Onun dışında Vesbeli <coughs> Vesbe'yi, yani Vesbe, Vestel olan değil de Vesbe, yani Vestel beyaz eşya. Bu Vestel'in kendisi. Bu Vestel beyaz eşyayı çok fazla ihracat yapıyor. Kesinlikle ve kesinlikle yeşil görüyorum ben bunu. Kesinlikle bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Fakat e, kesinlikle olumlu baktığım şirketler arasında dediğim gibi burada benim en çok dikkatimi çeken Ford Oto ile Vesbe. <clears throat> E, bu şekilde arkadaşlar. Yani siz de tabii ki internetten araştırıp ihracat oranı en yüksek şirketler, hangi şirketin ihracatı daha yüksek ve hangi şirket ihracat payını arttırmayı düşünüyor iki bin yirmi beş senesinde veya iki bin yirmi altı senesinde, bunu araştırarak e, kendi yolunuzu alabilirsiniz. Kesinlikle dolar ve euro artışında ihracat yapan şirketlerin fiyatına olumlu olarak yansıyor. Buna göre kendinizi konumlandırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın dostlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.